Merhaba aslan burçları ve yükselen burçları aslan olanlar. 16-22 Ocak 2017'de bakalım sizleri neler bekliyor, onları yorumlamak üzere bugün burada bulunuyoruz. Bu arada Instagram adresimizi hatırlatmak istiyorum. Kişiye özel açılımlarınız için oradan bize ulaşabilirsiniz. Yine ben aşağıda açıklamada yazacağım. Zaten her açıklamamızda da var. Sitemiz üzerinden de online olan yorumcularla ya da benimle, yani Firuze ile de oradan çevrim içi gördüğünüzde arayıp ulaşabilme olayınız söz konusu olabilir. Bu arada geçen haftanız nasıl <laughs> geçti bilmiyorum. Gerçekten ben bugün bile dolunayın etkilerini yaşadım sevgili aslanlar. Bu videoyu en az 50 kere çektim. Yani abartısız 50 kere. Çünkü işte ya bitti şarjım ya başka bir şey oldu. Hani bu tip aksaklıklar yaşadıysanız bu hafta inşallah hepsini geride bırakmış oluruz. Önemli bir aksaklık da umarım yaşamamışsınızdır. Evet sevgili ikizler, pardon aslan burçları ve yükselen burçları aslan olanlar hemen 16-22 Ocak arasında bakalım neler yaşayacaklar. Pazartesi itibariyle ilk kartlarını açıyorum. Evet. Evet. Sevgili ikizlerin pazartesi günü canları birazcık sıkılabilir. Böyle bir işte bu fırsatı kaçırdıklarını düşünmüş olabilirler. Bu onlar için hani değişimle alakalı, yenilenmekle alakalı bir fırsat olmuş olabilir. Fakat bu fırsatı kaçırmak onlar için iyi mi olacak, kötü mü olacak onu zaman gösterecek. O yüzden çok da fazla üzülmesinler diyorum. Bu arada yine de fırsatlara böyle gözlerinde dört açmalarında tabii ki fayda var. Yine sevgili ikizlerin ve yükselen burcu ikizler olanların salı günlerini yorumlamak istiyorum. Salı günü de birazcık böyle sıkıntılı geçebilir onlarla ilgili. Böyle birileriyle hep böyle ağız münakaşasında bulunmak zorunda kalabilirler. Kendi işte inançlarını, kendi inandıkları fikirleri böyle sonuna kadar savunma isteği içerisinde bulabilirler. Çünkü ikizler zaten hem iletişim, pardon Aslan burcu hem iletişim hem de özellikle lider bir burçtur. Hep benim dediğim olsun, benim dediğim olacak durumunda kaldıkları için böyle burçların özelliği olan bu durumdan dolayı da sürekli benim dediğim diye insanlarla, benim yaptığım diye insanlarla bir inatlaşma içerisinde bulundukları için bu onlar için aslında çok da alışılmadık bir durum değil açıkçası. Yine böyle bir pozisyonda kalabilme olasılıkları var. Ama böyle bir pozisyonda kaldıklarında kartların söylediğini hemen ben size aktarmak istiyorum. Birazcık zaman verebilirler bu konuyla alakalı. Eğer istedikleri olmuyorsa, kabul edilmiyorsa belki de birazcık zaman verebilirler. Birazcık tevekkül etmelerinde fayda var diyor kartlarımız. Yine sevgili aslanların çarşamba gününe bakmak istiyorum.
Çarşamba günlerinde böyle birdenbire bir şeyler değişebilir. Artık hazır olduklarını hissedebilirler hayallerini gerçekleştirmek için ve bu değişmesi istedikleri konuyla alakalı olarak biriyle görüşmeleri gerekiyorsa doğrudan iletişim içerisinde olmalarını öneriyor kartlar. İlerleme istiyorlarsa bu konuyla alakalı lütfen doğrudan iletişim kursunlar. Yani mesela işte birine söyleyeyim, işte o aracılık etsin, ben o ona söylesin bilmem ne falan gibi bir duruma girmemelerini tavsiye ediyoruz. Çarşamba günü eğer böyle bir durumları olacaksa bu hafta direkt gidip cesaretlerini toplayıp, yani seviyorsan git konuş arkadaşım <laughs> dedikleri gibi doğrudan iletişime girmeleri aslanlar için daha doğru olur diyoruz. Evet, Perşembe gününe geldiğimizde Perşembe günü aslanlar için mutlu aile hayatı günü olacak. Duygusal ve maddi ihtiyaçlarının hani tam anlamıyla olmasa bile kendilerine yeteri kadar olduğunu hissettikleri bir gün olacak. Ve bu onlar için hani böyle bir yaratıcılık gibi, böyle nasıl desem yeteneklerini ortaya koymak gibi bir durumu tekrar gün yüzüne çıkaracakları bir gün olabilir Perşembe günü. Evet, Cuma'ya gelelim bakalım. Cuma günü neler yapacak sevgili aslanlar? Evet, aslanların Cuma günü bir kutlamayla ilgili bir durumlarının olduğunu görüyoruz. Bu kutlama bir düğün, bir mezuniyet ya da bir doğum haberinden dolayı olabilir ve bu onlara bu kutlamadan sonra hani çok mutlu olabilecekleri için bir enerji katabilir bu kutlama ve yeniden güçlendiklerini hissedebilirler. Ya da işte uzun zamandır bekledikleri bir olay vardır. O olay o gün olur. Hani böyle belli bir toplantı, bir kutlama tarzında düşünmeyin bunu. O olayın olması onlar için o kadar sevindirici olur ki bu onlara büyük bir enerji katabilir ve yeniden güçlenmelerini de sağlayabilir diyoruz. Hangi günde kaldık? Çarşamba, Perşembe, Cuma. Evet, cumartesi günü için kartınızı hemen açıyorum. Bakalım cumartesi günü ne olacak sevgili aslanların hayatında? Evet. Aslan burçları için en sevdiğim kart, dünya kartı. Evet, dünya kartı görünüyor melek tarotumuzda. Bu da yine neşe, mutluluk, minnettarlık, iyi yapılmış bir işten duyulan gurur gibi bir durum söz konusu sevgili aslanlar için cumartesi günü. Fakat bu konuyla alakalı olarak böyle hemen de hani böyle bir şeylere sevinmemek de gerekiyor bazen. Gardınızı alın, bütün tedbirlerinizi alın. Eğer sizi sevindiren bir durum varsa altını birazcık kurcalayın bakalım ne çıkacak. Çünkü herhangi bir konuda bir yanılgıya düşüp erken sevinebilirsiniz. Tabii inşallah öyle de bir şey olmasın. En azından biz bunun tedbirini alalım diyoruz.
Evet, pazar günü bakalım sevgili aslanlar neler yaşayacaklar. Pazar günüyle ilgili olarak yine önemli dokümanlar, kontratlarla alakalı bir konu gündeme gelebilir. Bolluğun akışıyla ilgili de olabilir. Bu bir iş görüşmesi değilse de işte bununla alakalı bir haber alabilirler. Yani gelecek vadeden bir girişim olacak ama bu. Ve bu bir dileklerinin gerçekleşeceğiyle ilgili bir haber olacak. Sağduyulu hareket ederlerse bu konuda da gayet başarılı olacaklar sevgili aslanlar. Evet, gerçekten güzel bir açılım sevgili aslanlar için çıktı. Bugün aşk melek kartlarınızı açmıyorum. Çünkü artık aşk melek kartlarını bazı haftalar, yani 2 haftada bir açacağım ve yine olumlama kartlarını 2 haftada bir açmayı düşünüyorum. Bunun dışında Instagram adresimden ama beni takip ederseniz orada sürekli Esma Hüsna kartları, aşk melek kartları ve ayrıca olumlama kartlarınızı da bulabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah her şeyi gönlünüze göre versin inşallah. Hoşça kalın.